Herkese merhaba. Son zamanlarda fark ettiğiniz üzere bir alışveriş çılgınlığıdır gidiyor. Herkes bir kampanya yapma derdinde. Fiyatların sürekli yukarıya doğru çıktığı bu günlerde indirim lafını duyanlar kendilerini acaba alsam mı? Daha pahalılanır mı? Fiyat daha da artar mı? Daha da fiyat artmadan alayım mı acaba gibi çelişkili durumların içinde buluyor. Peki böyle bir durumda neler yapmalıyız? Bu kadar çok indirimin sürekli olarak her mecradan gözümüze çıktığı bu günlerde bir şey satın alırken nelere dikkat etmeliyiz? Kendimize nasıl hakim olabilir? Kendimizi nasıl durdurabiliriz? Acaba alışveriş bağımlısıyız da farkında mı değiliz? Bu gibi konuları bu videoda paylaşacağım. Normalde biliyorsunuz ben dijital oyun, oyunlaştırma, eğitsel oyun tasarımı ve teknolojinin öğretime etkili ve verimli bir şekilde entegre edilmesi konularında çalışıyorum. Ama bunun yanında teknoloji, sosyal medya bağımlılığı, internet bağımlılığı gibi bağımlılıklarla ilgili de çalışmalar yapıyorum. Ancak çalışmalara baktığımızda alışveriş bağımlılığı da diğer bağımlılıklarda olduğu gibi, yani sosyal medya, oyun, uyuşturucu, kumar bağımlılığında olduğu gibi birbirine çok benzer özellikler gösteriyor. Hepsinde olduğu gibi alışveriş bağımlılığında da insanın kendi davranışları üzerine kontrolü olamaması gibi bir durum var. Bunun nedeni de tabii ki sadece biz değiliz. Yani bu sadece bizden kaynaklanmıyor. Bizi cezbeden, bizim beynimizde oyunlar oynamaya çalışan birçok psikolojik tetikleyiciler de elbette var. Şimdi biraz onlardan bahsedelim. Ama ondan önce beynimizle ilgili birkaç ufak tefek bilgi vermek istiyorum. Büyük indirim, efsane indirimler, yüzde bilmem kaça kadar varan indirim, görülmemiş fiyatlar, her şey yüzde bilmem kaç indirimli gibi kelimeler elbette bizim beynimizdeki ödül sistemini aktif hale getiriyor. Ve beyin alışveriş yaptıktan sonra satın almanın verdiği hazla endorfin ve dopamin salgılıyor. Ve bu da bize haz veriyor. Bizim beynimizi mutlu ediyor. Diğer tüm bağımlılıklarda olduğu gibi sonrasında beyin küçük bir çocuk gibi yeniden, yeniden, hadi yeniden, bu tekrar olsun diyor. Ve beyin bu hazzı sürekli arar hale gelmeye başlıyor. Arada sırada alışveriş yapmanız tabii ki sizin alışveriş bağımlısı olduğunuz anlamına gelmez. Ya da gerçekten ihtiyacınız olduğunda bir şey araştırmanız ve onun en uygun fiyatlı olanını almaya çalışmanız da sizin alışveriş bağımlısı olduğunu anlamına gelmez. Peki hangi semptomlar, hangi davranışlar sizin alışveriş bağımlısı olduğunuz anlamına gelir? Eğer genelde kendinizi üzgün ya da sinirli hissettiğinizde alışveriş yapıyorsanız ya da bunu bir tepki olarak yapıyorsanız, çok alışveriş yaptığınız için ekonomik olarak problemler yaşıyorsanız, kredi kartı limitinizi zorluyorsanız ya da elinizde olmayan parayı harcamak istiyorsanız, yani harcamanız gereken paradan daha fazlasını harcıyorsanız, çevrenizdeki kişilerle çok alışveriş yaptığınız için çatışma yaşıyorsanız, bu konu hakkında hep tartışıyorsanız, alışveriş yaparken kendinizi tedirgin ve aceleci davranmanız gerektiğini hissediyorsanız, alışveriş yaptıktan sonra kendinizi sanki kötü bir şey yapmış gibi hissediyorsanız, kendinizi sık sık kullanmadığınız ya da giymediğiniz şeyler alırken buluyorsanız alışveriş bağımlısı olma ihtimaliniz var.
Başka? Bütün diğer bağımlılıklar gibi alışveriş bağımlıları da bağımlılığını gizlemeye çalışır. Örneğin satın aldığı şeyi sizden gizlemeye çalışır. Kredi kartı ekstresini ya da fişi sizden gizlemeye çalışır. Aldığı şeyle ilgili yalan söyler ya da ne kadar harcadığıyla ilgili yalan söyler. Bunlar alışveriş bağımlılarında görebileceğimiz bazı semptomlar. Sizde de olabilir, sizde de görülüyor olabilir. Eğer çevrenizde böyle kişiler varsa, belki arkadaşlarınız, belki ailenizden biri, belki bu video onlara bir nebze olsun yardımcı olabilir ya da size. Ancak tam bu noktada gerçekten satın alacağınız o nesnenin gerekli olup olmadığını kendinize sormanız gerekir. Bu da beyninizin mantık tarafını aktif hale getirdiğiniz anlamına gelir. Normalde iki gün önce aynı fiyat olan bir nesnenin fiyatını yükseltip iki gün önceki fiyatta sanki indirim varmış diye göstererek satması, bu tabii ki alışveriş sitelerinin işine gelir. Zaten birçoğunun yaptığı yöntem de bu. Yani normalde beş yüz lira olan bir ürünü bir gün sonra bin liraya çıkartıp indirimin geldiği günde yüzde elli indirim var şeklinde yansıtması sizin bu ürünün gerçekten avantajlı olduğunu düşünmenizi sağlar. Ancak bu gibi durumlara kanmamak için fiyat karşılaştırması yapan bazı siteler var. Onlara da göz atmanızı tavsiye ederim. Hatta bu tarz sitelerde o ürünün aylar boyunca ne kadardan satıldığını gösteren bir fiyat analizi de mevcut. Dolayısıyla ürünün gerçekten indirimli olup olmadığını anlayabilmeniz için bu tarz sitelerden de yararlanabilirsiniz. Bu da sizin indirimlere karşı olan bakış açınızı rasyonelleştirebilir. Bunun yanında bu web sitelerinin içerisinde indirim halindeyken o ürünün belli bir süre içerisinde indirimli olduğunu gösteren bazı uygulamalar da yapılıyor. Bu da sizin beyninize çok az zamanın var, bak bir an önce bunu almalısın yoksa tükenecek uyarısını veriyor. Beyin de yoksunluk çekmek istemediği için böylece satın alma davranışınızı ufacık bir sayaçta hızlandırırlar. Bu da en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi. Bu sayede sizin başka sitelere gidip araştırma yapma imkanınızı kısıtlarlar ve aslında gerçekte normalden daha pahalı olan ya da normalle aynı fiyat olan bir ürünü o fiyatta satın almanıza neden olur. Ya da sepetinize attığınız bir ürünü sepetteyken sayacı çalıştırıp sizin on beş dakika içerisinde o alışverişi yapmanızı, yoksa ürünün başkalarının sepetine ekleneceğine dair uyarılar verir. Bu da yine başka bir duygu olan kıskançlık duygusuna odaklanmalarını sağlar ve yine sizin o ürünü satın almanıza neden olur. Ya da benzer şekilde ürünler arasında gezinirken size bak bu ürün başkasının sepetinde uyarısını vererek aa başkaları almış, başkalarında var, bende niye yok, ben neden alamıyorum gibi düşünmenizi ve yine yoksunluk ve kıskançlık hissetmenizi sağlayarak o ürünü almanızı ya da en basit haliyle o ürünü sepete atıp beklemenize neden olur. Yaptınız değil mi? Yaptınız, yaptınız. Ya da size der ki bak bu ürün çabuk tükeniyor. Bu üründen sadece üç tane kaldı. Bak bir tane kaldı gibi uyarılarla karşınıza gelir ve yine benzer şekilde sizin satın alma davranışınızı tetikler. Ya da size der ki kuponun var. Bu kuponu bu alışverişte harcayabilirsin. Normalde satın almak istediğiniz şey yüz liralık bir ürünken kupon sizden iki yüz lira harcamanızı ister. Dolayısıyla siz de çok ihtiyacınız olmadığı halde sadece kupon kullanmak için yüz lira daha fazla harcama yaparsınız. Diyelim ki kuponda elli liralık indirim sağlıyor. Dolayısıyla aslında cebinizden normalde planlamadığınız elli lira daha fazla harcama yapmış olursunuz. Bunun haricinde elinizde olmayan bir parayı harcadığınız için de aslında kendinizi para harcamış gibi de hissetmezsiniz. Çünkü para kredi kartından çekilmiştir.
Ve elinizden somut bir nesne olarak çıkmaz. Bu nedenle de kendinizi daha iyi hissedersiniz. Ya da bir ürünü almadığınızda da kendinizi kötü hissediyorsanız ya da indirimli olan o ürünü kaçırdığınız için benzer şekilde kendinizi kötü hissediyorsanız bunlar da yine alışveriş bağımlısı olduğunuzu gösteren bazı semptomlardır. Ya da bir başkasının bir ürünü çok ucuz alıp sizin o ürünü o kadar ucuza alamamanız ve bu fırsatı kaçırmış olmanız ve bunun sizi üzmesi de benzer şekilde alışveriş bağımlılığı ile ilgilidir. Ama şunu unutmamamız gerekir ki sürekli aslında yeni bir indirim sezonu hep vardır. Şirketlerin hepsi zaten sürekli indirim kampanyaları yapmaya çalışır. Çünkü onların amacı bir şey satmaktır. Mesela okul açılışı indirimi, efsane kasım indirimi, yılbaşı öncesi indirimi, yeni yıl indirimi, yeni yıl sonrası indirimi, sevgililer günü indirimi, anneler günü indirimi diye sürekli devam eder. Dolayısıyla bunu da kendinize hatırlatmanız alışveriş bağımlılığınızı önlemede yardımcı olabilir. Satın al butonuna tıklamadan önce bunun gerçekten gerekli olup olmadığını bir kez daha kendinize sormanız da beyninizin mantık kısmını çalıştırdığınızın bir göstergesidir. Bu parayla daha önemli ve başka ne alabilirim diye de kendinize sorabilirsiniz. Bu gerçekten gerekli mi? Gerçekten buna ihtiyacım var mı? Ya da bunu daha sonra alabilir miyim? Ama öte yandan gerçekten çok uygun olduğunu düşündüğünüz bir ürünse elbette indirimdeyken onu almayın demiyorum. Tabii ki alın. Ben de gerçekten ihtiyacım olan ürünleri indirime girdiğinde almayı seviyorum. Benzer şekilde sizde var olan ama yenisini almak istediğiniz bir ürünü almadan önce kendinize bendekiyle biraz daha idare edebilir miyim diye sorabilirsiniz. Bu da sizin alışveriş bağımlılığınızı önlemede yardımcı olabilir. Çünkü bazen gerçekten ihtiyacımız olmayan şeyleri sadece indirime girdi diye alabiliyoruz. Sadece ihtiyacımız olan ürünü alıp çıkmakta herhangi bir sakınca yok. Hatta bayağı indirimli bir alışveriş yapmış olursunuz. Ama sorun ihtiyacımız olmayan, dolapta paketli duracak bir ürünü sadece fiyatı uygun diye, indirimli diye satın almak. Beyin tabii ki indirim olduğunu düşünerek haz ihtiyacını karşılıyor. Ancak siz çok da ihtiyacınız olmayan bir şeyi alarak diğer önemli ve gerekli ihtiyaçlarınızı karşılayamıyorsunuz. Üstüne üstlük dolaplarda dop dolu, değil mi? <laughs> Hadi hadi <laughs> biliyoruz. Bu arada alışveriş bağımlılığının ekonomik düzeyle de bir alakası yok. Yani çok zenginler alışveriş bağımlısı olmazlar diye bir durum söz konusu da değil. Yani evet, para her zaman mutluluk getirmiyor ama beyne de kısa süreli bir haz veriyor. Beyin ise daha uzun vadeli işlerden daha çok mutluluk duyuyor. Yıllar önce ben bağımlılık çalışmaya başladığımda elektronik posta bağımlılığı diye bir terimle karşılaştığımda çok şaşırmıştım. Nasıl yani demiştim. İnsanlar e-postalarına bağımlılar mı? Sonra sonra araştırmaya devam ettiğimde insanların elektronik posta gelmesinin onlara haz verdiğini, dolayısıyla elektronik postanın bağımlı hale geldiğine dair birçok çalışmayla karşılaştım. Benzer şekilde alışveriş yaptıktan sonra size postayla ya da kargoyla ürün gelmesinin elektronik posta bağımlılığıyla benzer bir uyarıcı olduğu çıkarımını yapmak çok da zor olmasa gerek. Çünkü en nihayetinde bağımlılığın temel yapı taşı olan trigger yani tetikleyici, action yani eylem, variable reward yani değişken ödül ve investment yatırım dörtlüsü işe koşulmuş oluyor. Yani kapınız çaldığında o sizin için bir tetikleyici, kapıyı açıp postanızı aldığınızda eylem, kutuyu açıp içinden ne çıktığını yani çoğu zaman bilmediğiniz yani hangi siparişin geldiğine emin olmadığınızda değişken ödül, son olarak ise aynı döngünün tekrar gerçekleşmesi için tekrar tekrar alışveriş yapmanızda investment, yeni bir alışveriş yapmanız. Bu şekilde aslında döngüyü tamamlıyoruz. Ve biz buna literatürde hook model yani kanca modeli diyoruz. Kanca modeli? Hmm.
Şimdi nasıl oltaya geldiğimizi daha iyi anladık mı? Bu model sadece satış sektöründe değil, birçok sektörde de aktif bir şekilde kullanılıyor. Nasıl mı? Başka bir örnek daha vereyim. Belki o zaman daha iyi anlarsınız. Mesela şimdi size bir bildirim geliyor. Diyor ki yeni bir arkadaşlık isteği geldi. Aa, birinden arkadaşlık isteği gelmiş diye hemen telefonunuzu elinize alıyorsunuz ve o bildirimi açıyorsunuz. Size söylemiyor da o bildirim kimmiş o diye, değil mi? Neden? Halbuki söylese ya kimin arkadaşlık isteği gönderdiğini. Neden? Çünkü telefonu eline almanı ve telefonu yeniden kullanmanı istiyor. Neyse, telefonu alıp kimin arkadaşlık isteği gönderdiğine bakıyorsunuz. Ve bazen size istek gönderen kişi tanıdığınız biri oluyor. Bazen tanımadığınız biri oluyor. Bazen hoşunuza gidiyor, bazen gitmiyor gibi, bunlar da işin değişkenliği. Aynen Pavlov'un her zil çaldığında köpeğine yemek vermemesi gibi. Sonrasında uygulama bununla da yetinmiyor. Sana diyor ki istersen bu kişiye bir merhaba de. Hatta o print'i hazır hale getiriyor. Senin yazmana, uğraşmana gerek kalmıyor. Sonra sen de o mesajı gönderiyorsun. Buna da investment yani yatırım deniyor. Sonra o kişiden mesaj geldiğinde tekrar aynı döngüye tekrar tekrar giriyorsun. Sonra yine aynı döngü, yine aynı döngü. Şimdi hook modelini, kanca modelini, alışveriş bağımlılığı, internet, sosyal medya bağımlılığını hepsini neden anlatıyorum diye düşündüğünüzde aslında yine aynı noktaya çıkarım yapıyor olacağım. Bütün bunların farkına vararak, tüm bunların bilincinde olarak bilinçli bir şekilde bu uygulamaları kullanmak var. Bir de bunların farkında olmadan bu oyunlara gelmek var. Yani bir tarafta kendinize hükmetmek var, diğer tarafta ise bütün bu uygulamaların size hükmetmesine izin vermek var. Peki sizin tarafınız hangisi?